Size ilk önceliğini anlatmak istiyorum. Google'dan gidip Ibis elbise seç, karakterinizin elbisesini değiştirme kapak fotoğrafı nasıl yapılıyor yapacağım. Ben size bir tane fotoğrafını göster. Böyle nasıl yapılıyor işte ilk önce onu göstereceğim. İlk önce böyle bir üstünüz lazım. Sonra ben, ben sonra ben göstereceğim CapCut'tan. Sonra Google'dan böyle bir elbise alacaksınız. Ekran görüntüsü alacaksınız. Aynı şekilde buna da ekran görüntüsü alacaksınız. Ibis Paint'ten bunların üstüne koyacaksınız. Koymayı diğer videolarda izleyebilirsiniz. Ben yaptım, şu anlık böyle oldu. Buradan kendi yine Google'dan arka plan yapıp ekran görüntüsü çekip çekip alıyorsunuz. Ben aldım şimdilik. Ben bulanıklaştırdım şu anlık. Size bulanıklaştırmayı nasıl yaptığınızı göstereceğim. Filtrelerden gidiyoruz. Efekt herhalde. Efekt. Efekt. Bir dakika, efekte girelim. Efekt filtre diyorum ben. Yanlışlıkla filtre dedim. Düzenliğe basıp efektler, video efektleri dan yazıyoruz. Bulanıklaştırma. Bu. Ay, bu yazdım. Buradan şu ilk baştaki, yani bunu seçiyorsunuz. Gördüğünüz gibi bulanıklaşıyor zaten. Ben yaptığım için fotoğrafını aldım. Şimdi size şey buradan karakterinizi bindirmek karakterinizi almak için bindirmeye basıyoruz. Bindirme. Ekle. Ekleye basıyoruz. Buradan karakterinizi getiriyorsunuz şuraya. Arka planı böyle olduğu için nasıl yapacağız şimdi size göstereceğim.
Arka planı kaldırma var. Bir dakika göstereyim. Fren kaldır. Oraya basıyoruz. Buradan yine bir şey de buraya basıyoruz. Sonra dışını seçiyoruz. Ve böyle oluyor karakterimiz. Ha, elbisesinin rengi daha güzel oldu bence böyle. Sıkıntı yaşayabilirsiniz böyle. Ama ben bunu Ibis Paint'ten renklerinden yaparım, yaparım. Ya da şimdilik de boyayabilirim şeyden. Boyamayayım ama şimdi. Ne oluyor ya? Şimdi böyle yazı yazmak için metine gireceğiz. Çıkalım şuradan. Metin. Bebek ağlıyor ya, ne oluyor? Şimdi buradan bu videonun üstüne yapacağım. Kapak fotoğrafı diye. F. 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 Tamamdır. Başka metin. Şimdi buradan. Tamam kardeşim, tamam ya. Şimdi böyle olduk. Şimdi başka bir metin yapacağız. Sonra nasıl yapılır? Ver.
Yapılır. Tamamdır. Şimdi buradan stillere basacağız. Bir dakika. Şuraya basacağız. Stiller miydi, efektler miydi bilmiyordum. Yazı tipleriydi herhalde. Hı. Yazı tiplerine basın. Efekt. Şeylere basmayın. Adına stiller değil, yazı tipleri. Karıştırıyorum ondan dolayı çok uzun zamandır yapmadığım için. Bunu yapacağız. Şimdi ben buradan şöyle böyle yapacağım. Böyle şimdi üsttekine de aynı stil yap. Stil diyorum ya. Yazı tipi yapacağız. Nasıldı bizim yaptığımız yazı tipi? Burada. Buna benzer herhalde. Yapalım. Bu da aynı. Tamamdır. Metin yerine bastım ben şimdi. Şimdi bunları biraz büyütelim. Cüce gibi oldular. Ha, nereye gittiniz? Ben yapıp geleceğim herhalde. Arkadaşlar yaptık. Şimdi buradan istediğiniz emojiyi alalım. Ben buradan şu emojiyi alacağım. Heh. Tamamdır. Şimdi buradan emoji de tamam. Basıyoruz. Çıkın buradan. Şimdi buradan yine aynı şeyi yapacağız. Ekran görüntüsü al. Bastım ekran görüntüsünü almaya. Burada ekran görüntü ekran kaydı aldığım şeyden de gözüküyor. Şunu şöyle yapalım. Uğrunda ışıkları geliyor. Ay ne yaptım? İçine büyüttüm ha. Bunun boyu kadar yapın işte. Hı. Buna basıyoruz. Artık YouTube'a giriyoruz.
Girdik YouTube'a. Şimdi şuradan yapacağımız yer artı var. Ben buradan yapıyorum. Şu an herhangi bir videoya basacağım. Ama bu videoya kapak fotoğrafı olduğu için, bu videodan bir tane daha olmadığı için başka bir videoya yapacağım. Arkadaşlar buna bastım. Şimdi burada bende bir tane kalem var. Kaleme basıyoruz. Arkadaşlar bu arada bunu doğrulanmadan yaparsanız olmaz. Ben kaleme basıp yapacağım şimdi. Arkadaşlar buradan benim işaretlediğim yer, yani burasına basacağız. Burada arkadaşlar doğrulanmadan olmaz. Bu da benim herkesin yüzünü kapatma şeklim o sırada. Neyse basacağız şimdi, ben basıp geldim. Arkadaşlar bastım ve oldu. Bittiye basıp da böyle hepsi bitiyor. Bay bay.